Her şey o antikacıya gitmemle başladı. Konuya direkt girdiğimin farkındayım ama onun sesini duyabiliyorum. Yaklaşıyor ve çok zamanım kalmadı. Birinin başıma ne geldiğini bilmesi lazım. Ailemle iletişime geçmeye çalıştım ama bir süredir telefonumu bilmediğim bir sebepten dolayı açmıyorlar. O yüzden bunu buraya bırakıyorum. Baba, eğer bunu bir şekilde dinlersen, kandırıldığımı bilmeni istiyorum. Hem de fena halde kandırıldım. Ne konuda kandırıldığımı yazmaya çekiniyorum. Çünkü bunu duyarsanız tuhaf bir şekilde dilinize dolanacak. Aklınıza bir kere girdi mi kaçmanın bir yolu yok. Bu nedenle anlattıklarımda büyük boşluklar olursa bunlar sizin güvenliğiniz için benim kasten atladığım yerlerdir. Antikacılara gitmeyi çok severim. Ben ve kız arkadaşım genelde şehirdeki bütün antikacıları biliriz. Her ay düzenli olarak yeni bir şey var mı diye onları elden geçiririz. Bu işin bize pahalıya patlayacağını bilmiyordum. Bir gün ismini vermeyeceğim bir antikacıda, çünkü bu kişinin olaylarda herhangi bir kabahati olduğunu sanmıyorum, eski bir kaset bulduk. Üzerindeki isim silinmişti. Sadece doğulu kelimesi zar zor okunabiliyordu. Satıcıya fiyatını sordum. Çok makul bir fiyat söyledi. Anlaşılan o ki o da ne kadar değer biçmesi gerektiğini hiç düşünmemişti. Size antikacıları çok gezdiğimizi söylemiştim zaten. O nedenle kız arkadaşımın taşınabilir kulaklıklı bir kaset çaları vardı. Eskiler bilecektir. Walkman gibi ama CD yerine kaset kullanıyor. Kız arkadaşımla yeni bir gizem bulmuştuk. Bu unutulmuş şarkıyı keşfetmek. Eve döndüğümüzde terden sırılsıklam olmuştum. O nedenle hemen duş almaya gittim. Salona döndüğümde kız arkadaşım kulaklığı takmış, müzik eşliğinde hafif bir dans ediyordu. Ona seslendim. Herhalde şarkıyı çok beğendin. Cevap vermedi. Dürttüm onu ama kendisini müziğe o kadar kaptırmıştı ki beni hissetmedi bile. Ta ki kulaklığı zorla çıkarana kadar. Kulaklık çıktığında deliye döndü. Bir anda üzerime atladı. Onun bu kadar güçlü olduğunu bile hatırlamıyorum. Ani öfkesi kadar sakinleşmesi de kısa sürdü. Özür diledi. Müzik o kadar güzeldi ki kendimi kaybettim. Sen de dinlemelisin mutlaka, dedi. Bir şeylerin tuhaf olduğunu görecek kadar korku filmi izlemiştim. İstemediğimi söyledim fakat bana durmadan ısrar etti. Ne olur dinle, bayılacaksın, duyduğum en güzel müzik gibi.
Ona bugün kendi evimde kalmamın daha iyi olacağını söyledim. Şarkıyı dinlemeden gidemeyeceğimi söyledi. Kulaklığı zorla kulağıma takmaya çalıştı. Küçük bir arbededen sonra onu köşeye savurdum ve hızla arabaya doğru koştum. Eve geldiğimden beri birçok arkadaşım bana dinlemem için bir ses dosyası atıyorlar. Bu ses dosyalarının ne olduğunu sadece tahmin edebiliyorum. Biraz önce kız arkadaşımı evin bahçesinde gördüm. Evime girmeye çalışmıyor. Sadece biraz konuşmak istediğini söylüyordu. Belki de kendine gelmişti. Belki de bu kadar uzun sürmüyordu etkisi. Aşağı indim, kapıyı açtım. Karşımda bana bakıyordu ve gülümsüyordu. Ayağının yanındaki büyük hoparlörü o an fark ettim. Dona kalmıştım. Kaçacak vaktimin olduğunu veya kulağımı kapatmanın işe yarayacağını sanmıyordum. Elini yavaşça hoparlöre götürdü ve şarkıyı açtı.
Kandırdım nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Sonunda güzel gözlümü oyunlarla kandırdım. Nazlı yari, sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Sonunda güzel gözlümü oyunlarla.
Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu hikaye bariz trolldü tabii ki. 2 yıldır 1 Nisan'da troll bir hikaye yapmayı düşünüyordum ama vaktim olmuyordu. Bu yüzden bu 1 Nisan'ı değerlendirmeye karar verdim. İnanın hikayeyi 2 dakikada falan yazdım. Aslında konu fena iyi bir yere gitmiyordu. Yani güzel yazılsa iyi bir konu olabilirdi. Neticede bu hikayeye korkunçlu puanım -2. Evet, bence çok kötüydü. <laughs> Yani konu bir şey olabilir ama çok kötüydü. Hiç özen göstermedim. Tek amacım ne olacak ne olacak diye bekletirken kandırdım yapmaktı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün böyle bir şey olmuş olsun. Yarın karantina hikayesiyle devam edeceğim. Tatlı uykular.